Şimdi söyleyeceğim şey sizi şok edecek. Paranın sizde durmamasının tek bir nedeni var ve bunu daha önce kimse bu kadar net anlatmadı. Rakam rakam açıklıyorum. Bunu duyduktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Birler, kontrol etmek istiyorsunuz ama para baskılandığı yerde durmaz. İkiler, başkalarına kendinizi feda ediyorsunuz ama para kendini hiçe sayanı terk eder. Üçler, enerjiniz dağınık, para ise odaklanmış zihin ister. Dörtler, güvende hissetmeden harcayamıyorsunuz ama korkuyla yapılan tasarruf bolluk çekmez. Beşler, her şey olsun ama hemen. Para ise sabır testini geçeni sever. Doğum tarihinizde bu sayılar varsa para ile ilişkinizi yeniden yazma zamanı. 6, 7, 8, 9'lar için yorumlara bekliyorum. Çünkü para sadece hesap işi değil, bilinç işidir.